Uzman Psikolog Alptekin Aydın'ın evine konuk oluyoruz. TMS uygulamasıyla alkol, kumar, sigara ve uyuşturucu bağımlılığından otizme kadar birçok konuda toplumumuza yardımcı olan Aydın'la bu hafta otizmli çocukları konuşmaya devam ettik. TMS ile yapılan uygulamalarda otizmli çocuklarda nasıl bir değişim görülüyor kendisinden dinliyoruz.
Güzel bir pazar gününde uzman psikolog Alptekin Aydın bizleri bu hafta evinde ağırlıyor efendim. Gördüğünüz gibi birbirinden farklı güzel onlarca çiçeğin arasındayız. Hatta önümüzde duran suyun içerisinde bile gül yaprağı var hocam. <laughs> Bizlere güzel bir şeyler hazırlamışlar. Onların da tadına bakacağız birazdan ama bu haftaki konumuz yine geçtiğimiz hafta yoğun ilgi gören otizmli çocuklar. Özellikle sizlerden gelen soruları yanıtlayacak bu hafta. Ama ilk olarak efendim içinde bulunduğumuz şu ortam ne kadar huzurlu. Biraz önce sizinle de konuştuk. Dediniz ki kişinin günlük hayatta yaşadığı ve ailesiyle geçirdiği zaman çok önemli. Bu noktada isterseniz bununla başlayalım.
Kesinlikle. Tabii ki ilk başta huzur evimizin içinden başlıyor. Günlük yaşamda herkesin kendi işinde kendi stresleri var. Önemli olan işten sonraki yaşamda, evde ister uzun süredir ister yeni evlenilmiş veya beraber yaşanıyor olsun. Önemli olan evin içinde huzurlu yaşayabilmek. Örneğin her çiçeğin kendine göre yaydığı bir frekans var. Güller 320 MHz'te en yüksek frekansı yayıyor bize. Bu frekans bize pozitiflik veriyor. Yani evinizin içinde özellikle buradan çiftlerden erkeklere de bir mesaj göndermek istiyorum. Mutlaka eşlerinize ve evinize mutlaka çiçekler alın. Özellikle gül başta, çünkü şeyi çok yüksek, frekansı çok yüksek ve size huzur verecek, mutluluk verecek. Aynı zamanda biz orkideleri de çok seviyoruz. Evimizin içindeki bu huzur ve rahatlık, burada içeceğiniz bir kahve bile o gün içinde size gelen stresi ve yoğunluğu gerçekten unutturmaya yetiyor. Sizi huzurlu ve mutlu, rahat tutuyor. Zaten hepimizin yaşam amacının içinde de böyle bir gerçek olmalı. Çünkü çok stresli ve herkesin çok yorulduğu iş ortamlarında yaşıyoruz, uğraşıyoruz. Onları böyle evin içinde ailemizle, eşimizle güzel bir şekilde paylaşarak güzel bir ortamda hayatımıza destek olmasını sağlamak çok önemli.
Evet efendim. Duydunuz Alptekin Hoca'yı. Mutlaka kulak verin. Evdeki huzur çok önemli. Şimdi hocam geçtiğimiz haftaki otizmli çocuklara yaptığımız program çok ilgi çekti. Birçok soru aldık. Dünyanın birçok farklı yerinden sizleri aradılar. Hatta randevu almışlar değil mi?
Evet, evet.
Gelecekler buraya. Bu sorulardan birkaç tanesini size sormak istiyorum. Özellikle otizmli çocuk sahibi olan ailelerin kafasındaki en büyük soru şu: benim çocuğum nasıl bir geleceği olacak? Büyüdüğünde evlenebilecek mi? Nasıl bir hayatı olacak?
Evet, bu kesinlikle geçen hafta ve daha öncesinde de benim çok sıkça duyduğum bir soru. Şimdi şöyle düşünelim. Tabii ki herkes çocuğunun yakalandığı problemden sonra iyileşmesini, iyiye gitmesini ve normal bir hayata kavuşmasını istiyor. Ama tedavilerde ve yaşanan problemlerde sürekli basamaklı bir sistem vardır. Siz birinci basamaktan en yukarıdaki en üst kata ulaşamazsınız. Birinci basamaktan adım adım yukarıya çıkmak lazım. Dolayısıyla bana bu soruyu yönelten bütün ailelere benim genellikle cevabım çocuğumuzun olduğu konumu, olduğu durumu düşünerek oradan bir adım bir adım ilerleyeceğini düşünerek yola çıkalım. Yani eğer çocuğumuz ufak tefek kelimeler kullanıyor, sorular küçük küçük soruyor, bir şeyleri anlıyor durumdaysa daha sonra daha uzun cümleler kurup konuşabileceği hale gelebilir. Ama hiç konuşamıyorsa ilk hedefimiz ilk önce kelimelerin çıkarması olacak. Dolayısıyla realistik hedefler seçmeleri gerekiyor en başta ailelerinin. Yani çocuklarının olduğu durumdan adım adım ilerlenecek ve adım adım bu ilerlemeyle yaşamda birleşeceklerini unutmamaları gerekiyor. Bu gerçekten geçtiğimiz hafta ve dediğim gibi daha önce en çok aldığımız sorulardan biriydi.
Evet hocam. Bununla birlikte tabii ki tedavi yöntemleri, değil mi? Otizmli bir çocuğunuz var ve bunun özellikle bu ülkede çok fazla bir şey yapmıyorlar NHS'e gittiklerinde.
Maalesef.
Siz de bu konuyla alakalı büyük araştırmalar yaptınız.
Evet.
Nasıl tedavi yöntemleri var? Neler yapabilirler?
Şimdi tedavi yöntemleri tabii ki bizim TMS ile yaptığımız transkraniyal manyetik stimülasyon dediğimiz beyin stimülasyonu ile yaptığımız tedavi gerçekten çok etkili. Bu tedaviyle ilgili işte Amerika'da, Kanada'da yüzlerce, binlerce araştırma yapıldı ve her ay yeni araştırmalar yayınlanıyor. İşte beynin farklı bölümlerinden, farklı noktalarından çocukların problemlerine göre kiminin sosyalleşmesini arttırıcı, kiminin anlamasını, algılamasını arttırıcı, kiminin dinlemesini, konuşmasını arttırıcı tedaviler yapılıyor. Bununla beraber gerçekten otizmli bir çocukla yaşamalarının ne kadar zor olduğunu çok iyi anlıyoruz. Buradan bütün ailelere kesinlikle umutlarını kaybetmesinler. Pek çok değişik yöntem var. Mesela çocuklar için evet TMS şu anda belki herkesin yeni duyduğu, daha önceden duymadıkları bir tedavi. Ama aynı şekilde TMS gibi stem cell dediğimiz hücre tedavisi de mevcut. Bununla beraber vücuttaki ağır metalleri atan ve bu metallerin vücut dolaşımından, kandan temizlenmesini sağlayan klinik çalışmalar da yapılıyor. Özellikle bu çalışmalarla ilgili benim duyduğum ve bana gelen otizm tedavisi yaptığım, TMS ile tedavi yaptığım hastaların içinden birkaç tanesi Rus kökenli ama Avrupa'da klinikler açmış yerlere gitmişler ve çocuklar hani örnek olarak NHS'te işte bu çocuk artık konuşamayacak, yiyemeyecek, hani Bayağı ağır bir otizm teşhisi konmuş ve çocuk gerçekten çok gerilemiş. Daha sonra hücre tedavisi yapılmış çocuğa. Bu bana gelen Somalili bir ailede. Hücre tedavisinden sonra çocukta bir takım ilerlemeler kaydedilmeye başlamış. Ondan sonra beni bulmuşlar, TMS tedavisi yaptık. Yani şu anda aile çocuğa bir sürü şey ezberletiyor. İşte bir takım dualar öğrenmiş, onları ezberlemiş. Veya işte ailesindeki dedelerin isimlerini 8-10 geriye doğru sayabiliyor, onları öğrenmiş. Veya işte sizin söylediğiniz bir şeyi anlıyor, dinliyor, işte kendi üstünü başını giymeye başlamış, yemeğini yiyor, tuvaletine gidiyor. Hani şu anda NHS'te söylenenin %100 aksi çok büyük bir gelişme olmuş. Ve bu gelişmenin iki tane sebebi var. Bir tanesi hücre tedavisi, arkasından TMS ile boşa atanan, çünkü hücre tedavisinde beyne boş ve beynin vücudun tanıyacağı hücreler gönderiliyor. Bu hücrelere de beyin atama yapıyor. Yani fonksiyon kazandırıyor. TMS tedavisinin yaptığı en güzel şey bu boş hücrelere beynin vereceği fonksiyonlardan işte konuşması mı, algısı mı, onları birleştirerek açıyor. Dolayısıyla biz zaten normal otizm tedavisinde de herkesin kendi hücrelerini, nöronlarını açıyoruz bu tedavide ve onların algılarını arttırıyoruz. Tabii stem cell'le de çalışmayan ve kapanmış olanların yanında yeni boş açılmaya hazır hücreler var. Onlar çok daha hızlı bizim gönderdiğimiz akımla devreye girdiler. Dolayısıyla böyle bir aylık bir süreçte şu anda çocuğun yaşamında böyle 2-3 kat çok hızlı bir gelişme aldık ve son derece mutlular. Dolayısıyla hani ailelere buradan göndereceğimiz bu programı izlerken benim düşünmelerini istediğim tek şey, mutlaka çocuklarımız için bir şeyler var, yapılabilir. Umudu kesmeyelim, arayalım, araştıralım. Kendi olduğumuz ülkede, kendi olduğumuz yerlerde mutlaka bir takım güzel sonuçlar alınabilecek tedaviler var ve biz bu tedavileri çocuklarımıza ulaştıralım.
Evet efendim. Özellikle şimdi programın başında da dedim ki bizi dünyanın birçok farklı ülkesinden aradılar. Almanya, Viyana gibi, hatta buraya gelecekler galiba.
Evet, evet, evet,
Şimdi TMS uygulaması burada sizde mevcut. Bu makinayı bir süredir de İngiltere'de yaşayan, hatta size gelen herkese yapıyorsunuz.
evet.
Güzel de sonuçlar alıyorsunuz sanırım.
Sonuçlarımız gerçekten çok güzel. Çünkü TMS tedavisi şöyle düşünün, örnek verirsek mesela depresyon tedavisinde iyileşmeyen, yıllardır ilaç kullanıp iyileşmeyen depresyonlu insanların %70'e yakınını iyileştirebilmiş bir tedavi. Yani sonuçta son çare olarak ulaştığınızda TMS size gerçekten iyi sonucu ve kalıcı sonucu veren bir tedavi ve bu tedavi pek çok konuda kullanılabiliyor. Şu anda İngiltere'de TMS'de genellikle ağırlık depresyon, anksiyete ve takıntılar OCD üzerine. Ama otizm, öğrenme zorluğundan tutun, işte felç tedavisine, tinnitus'tan, kulak çınlamasından tutun, şizofreniye kadar hani birçok soruna direkt o bölümle ilgili nöronları açarak tedavi yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla hani bugün geçtiğimiz yıllara göre, ben 2 yıl önceye göre bakıyorum. Şu anda internette de TMS ile ilgili sonuçlar aradığınızda artık çok daha fazla şeye ulaşıyorsunuz. 2 sene önce TMS yazınca transkraniyal manyetik stimülasyon bile çıkmıyordu. Başka bir organizasyon çıkıyordu. Dolayısıyla hızla ilerliyoruz. İnsanlar farkına varıyor. Bu farkındalık mutlaka talebi getirecek. Talebi de karşılamak isteyen devletler olacak. Avrupa'dan arayan bütün herkese de elimizden gelen yardımı burada yapmayı hedefliyoruz. Onlara genelde 15 günlük paketler yapacağız. 15 günde hızlı TMS ile tedavi yapacağız. İngiltere'de yaşayanlara o seçeneği pek açmıyoruz. Çünkü zaten kalabalık geliyor insanlar. Dolayısıyla herkese yetişebilmek için haftada 2 gün genellikle tedavi yapıyoruz burada. Zaten işte bizim bölgemizdeler, yakındalar, yarım saat, bir saatlik bir yoldan geliyorlar buraya. Ama yurt dışından gelenlere haftanın her günü, ki TMS'de zaten bu onaylı olan tedavi haftanın 5 günü yapılabiliyor. Günde 3 seans bile yapılabiliyor. Dolayısıyla hızlandırmış olmamızın yaratacağı herhangi bir yan etki veya bir kötü bir durum yok. Sadece genel olarak hani insanların yaşamında çalışıyorlarken onların yaşamlarını hızlı tedaviyle etkilenmek istemediğimiz için biz haftada 2 güne bölüyoruz onu. Ama İngiltere'nin dışından gelen bütün ailelere haftada 5 gün yoğunlaştırılmış tedavi vereceğiz.
Evet efendim. Uzman Psikolog Alptekin Aydın'a teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki haftanın konusu depresyon.
Önümüzdeki hafta depresyon ve panik atak üzerine konuşacağız.